Nereye? Eve.. Eve olmaz.. Eve olmaz babam böyle görmesin beni.. İyi akşamlar Celal bey.. Kredi için onaylanmış başvurunuz olduğunu görüntülüyorum. Acaba gerekli evrakları teslim etmek için ne zaman burada olursunuz? Biraz daha beklememiz gerekiyor. Tabii ki. O halde başvurunuzu beklemeye alıp sizden geri dönüş bekliyorum. Uygundur. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkürler Celal Bey. İyi akşamlar. Eyvallah. Efendim Aziz Bey. Maraş'ta neredesin? Acil buluşmamız lazım. Stüdyodayız. Hanım'ın işleri var. Buluşmamız lazım. Önemli diyorum sana. Ben Hanım'ı bırakmayayım şimdi. Acil diyorum. Derhal buluşmamız lazım. Bahur için şimdilik bir tehlike yok. Ben savaşta buluştum. Ne yaptınız? Yarım saat sonra senin evde görüşürüz. Tamam Aziz Bey. Hayırdır oğlum? Ay, ne hal? Sorma şimdi oğlum. Gece gece bedel aldık başımıza. Mahur Hanım hasta mı? Değil. Elin bayağı. Yavaş. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. İyi misiniz bayım? Çıkarın hepsini. Çıkarın. Daha iyi misiniz? Gel şimdi. Hoş, hoş. Hoş. Tamam, tamam. Neredeyim? Benim evimde. Ya. <laughs> <laughs> Bir şey yapmadınız. Allah Allah Merak etmeyin. Güvendesiniz bayan. Geçti. Geçti. İçki mi içmiş? He hanım he. kıyafetlerden üstüne bir şey gibi üstünde işte. Tamam ben hallederim. Bu saatte kim gelir? Aziz Bey geldi. Babası haberi yok burada olduğundan ses etme. Tamam. Oğlum neler oluyor? Ya sen dediğimi yap sana benim. Hadi. Tamam. Seliş, niye kalktın benim güzelim? Yat hadi, yat. Yat, geleceğim ben senin yanına. Tamam. Hadi bakalım. Aferin benim babası. Hadi benim güzel. Dışarı gelme araçla. Az konuşalım. Peki. Aziz Bey sizin bu mı ne işiniz var? Fotoğraflar sendeymiş. O söyledi. くそ。いい Ne zamandır sende fotoğraflı? Baba. Dünden beri olay yerinden aldım. Bunu nasıl söylemezsin bana Maraş'ta? O fotoğraflar yüzünden kızım öldürülüyordu benim. Varsa bir davası gelsin ben de çözsün diye. Kaldı ki fotoğrafları versek bile Mağur Hanım adamı tanıyor. Bu adamın peşini bırakacağını mı sanıyorsunuz? Ben adamla konuştum anlaştım fotoğrafları getir. Peki. Bir daha benden bir şey gizlemezsen iyi edersin. Buyurun. Kopyasını çıkarmadın değil mi? Çıkardın sever. Adama kazık atmak istemiyorum. Çıkarmadım. Hepsi bu. İyi geceler. <laughs>